Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün güneş gören suluklarımızda yeşerme oluyor. Şöyle bir avuç kadar kum, şöyle ince bir kum, İçine domestos, su çalkalayarak temizleyeceğiz. Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumumuzu suyumuzu doldurduk. Üzerinden elimizle tıkayıp iyice çalkalayıp içerisini temizleyeceğiz. Tek başıma olduğum için video çekmekte zorlanıyorum. O yüzden temizlediğinde göstereceğim arkadaşlar. Patron şu anda olanları konuşuyor. Evet arkadaşlar, biraz çalkalamadan sonra suluklarımızda yeşillik gitti. Zaten burasını domestoslu suyla süngerle temizliyoruz. Suluğumuz da bu şekilde temizleyebilirsiniz ufak suluklarda. Şurada az bir şey kalmış. Tek başımız olduğumuzdan zor oluyor arkadaşlar. Allah kimseye tek başına iş yaptırmasın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın destekleriniz için. Cümleten Allah'a emanet, görüşmek üzere.